Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarhanamızı açıyoruz. Allah nasip ederse tek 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 göstereceğim. Bugün 26. gün arkadaşlar, çünkü pazartesi oğlanın okulu başladığı için 3-4 gün önce açtım, hiç fark etmez. 3 haftada da açabilirsiniz artık. Tarhanamız oldu. Benim 24. 25. günüm. Pazartesiye kadar bitirmem lazım. Tek tek ben çekeceğim. Onun için size açacağım. Siz de inşallah hemen yaparsınız. Çünkü 3 haftadan sonra olmuş demektir. Bir aya kadar sürdürmemize gerek yok yani. 3 hafta içinde belli oluyor zaten oldu diye. Şimdi ben tek tek aşama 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 göstereceğim arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar tarhanamın güzelliğine bakın arkadaşlar. Her gün karıştırdık sabah akşam. Şöyle. Unu azsa dedim, un ekleyin dedim. Böyle bir kıvamda oldu. Çok da katı olmasın, çok da sıvı olmasın. Gördüğünüz üzere ekmek hamuru gibi mükemmel bir tarhanamız oldu. Allah'ın izniyle inanın kıpkırmızı, misler gibi kokuyor. Ama ben gündüz sereceğim için size ışığından şey olabilir. Kıpkırmızı. O kadar güzel ki o kadar güzel. Şimdi arkadaşlar ben çarşaf serdim. Altına sofra bezi yazdım. Beyaz çarşafımı serdim. Şimdi o çarşafımın üstüne şöyle un atıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz klasik unlardan atıyoruz. Şöyle her yerini açacağız. Ben şunu bu tarafa alayım. Bir dakika. Arkadaşlar güneşlik yerde olmayacak. Gölgelik olacak. Güneş çünkü rengini alır. Kırmızı rengini güneş alır. Şöyle un serpiyoruz arkadaşlar. Unu yayın. Şöyle unumuzu her yere yayın. Şimdi ilk etapta arkadaşlar şöyle şöyle bakın. Şöyle şöyle unun üstüne koyduk. Şöyle şöyle. İlk böyle döküyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Güneş görmesin arkadaşlar. Gölgelik yerde, serin yerde kurutun. Güneş görürse rengini alır. Kıpkırmızı. Benim rengim çok güzel. Harika oldu gerçekten. Yıllardır yapıyoruz. Annem sağken rahmetli annemle yapıyorduk. Annem rahmetli olduktan sonra hep kendim yapıyorum. Ablalarım da yapıyor. Herkes kendi evinde istediği gibi yapsın. Ne yapayım? Ben kendim kendim bilirim. Herkes kendini bilir. <laughs> Böyle parçalar halinde arkadaşlar koyuyoruz. Bütün sofra bezimizin üstüne böyle böyle koyuyoruz.
Şimdi ben bütün hepsini yapayım geleyim. Arkadaşlar bütün tarhanalarımı gördüğünüz üzere çıkardım. Böyle iki yumruk iki yumruk attım. Beze yaptım daha doğrusu. Bezeledim unun üstüne. Şimdi arkadaşlar yarım saat geçti. Ben yaptım bitirdim, yarım saati geçirdik. Şimdi bu bezeleri 2'ye 3'e böleceğiz. Bakın. Şöyle tek tek göster oğlum. Şöyle şöyle. Şimdi bunları küçültüyoruz artık. Önce büyük büyük koyduk. Sonra bunları küçültüyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle yapıyoruz. Hep unla çalışacağız artık. Çok da un koymayın. Şöyle gördüğünüz üzere ilk serdik. Serdikten sonra yarım saat geçti. Biraz kendini tarhana topladı. Zaten altında un olduğu için şöyle şöyle bezeliyoruz arkadaşlar. Tarhana işi biraz uzun süre. Şöyle şöyle bezeliyoruz. Dikkatli yapalım lütfen. Bakıp bakıp geçmeyin. Çünkü bu önemli püf noktalarını veriyorum. Şöyle önce büyük büyük attık. Sonra küçük küçük yapıp bezeliyoruz arkadaşlar. 2'ye, 3'e, 4'e ne kadar bulabilirseniz. Yeriniz daha genişse daha küçük küçük yapabilirsiniz. Ben yere sermedim. Balkonda seriyorum. Perdemi çektim. Temiz temiz çalışmaya çalışıyorum. Yani temiz temiz yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere böyle böyle hepsini mıntıklayacağız. Küçülteceğiz yani. Küçükleşeceğiz. Daha tarhanayla bugün çok işimiz var. Bugün biter, yarın biter, Allah bilir artık orasını. Ama böyle uğraştırıcı bir şey bu işte biraz. Emek vereceğiz. Emeksiz yemek olmuyor arkadaşlar. Şöyle şöyle dağıtıyoruz. Şöyle şöyle yayın arkadaşlar. Şunu ikiye bölelim hadi. Bitişik olmasın. Hepsi hava alsın. Bir un attım. Daha bir tane un atmadım arkadaşlar. Aynı unla devam ediyoruz. Sürekli un atmayın. Olmaz. Onun unu ona yeterli gelir. Biraz kurusu gibi olsun. Sizin memleketiniz serindir. Ben yarım saatte kuruttum. Siz belki şey yaparsınız. Bir saatte kurur, 1,5 saatte, hiç acele etmeyin. Benim Antalya çok sıcak biliyorsunuz. Balkonumda esiyor şimdi. Allah nasip ederse akşama kadar herhalde bugün bitirmeyi düşünüyorum. Bitmezse yarın devam ederim. Hiç sıkıntı değil. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bölüyoruz. Hepsini ben mıntıklayam gelen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere küçülttüm. Artık yavaş yavaş böyle küçültüyoruz. Şimdi bunlar bir saat kadar bekleyecek. Bir saatten sonra yine görüşeceğiz. Yine ben küçülteceğim. Böyle böyle kademe kademe gideceğiz arkadaşlar. Hiç sıkılmadan rahat rahat yapalım. Güneş göstermeyelim. Sizin onlar serindir dediğim gibidir. Bir saat olmaz da 2 saatte olur. Küçük küçük mıncıklayacağız, mıncıklayacağız. Böyle küçük küçük güzelcik güzelcik yapacağız arkadaşlar. Yine görüşeceğiz. Evet arkadaşlar şöyle şöyle yapmıştık. Şimdi bunları şöyle şöyle yapıyoruz artık. Küçültüyoruz. Hani hava alacak, çabuk kuruyacak diye. Asla bir daha un atmadım. Gördüğünüz üzere ben küçültlettirdim.
Bir daha un yok. Sadece küçük küçük böyle böyle mıntık mıntık yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Parça parça koyuyoruz. Şu olay. Önce büyük parça yaptık. Sonra 2'ye 3'e böldük. Şimdi de 4'e 5'e bölüyoruz. Parçaları küçük küçük yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Yarım saat, bir saat arayla havanızın durumuna bağlı. Bizim Antalya'da ben şimdi yarım saatten yarım saate yapıyorum. Şimdi bir saat bırakacağım. 45 dakika olabilir. Bizim burası esintili rüzgar, balkonda yapıyorum. Sizin hava şartlarınıza bağlı. Hani ona ben bir şey diyemem. Çok kurudur. Daha çabuk kurur. 15 dakikaya da yapabilirsiniz. Hani şöyle şöyle küçük küçük mıntık mıntık yapacağız ki çekimim de biraz sıkıntı oluyor. Çünkü akşam yapamam bunu. Gündüz yapıp kurutmamız lazım. İnanın. Zaten kokuyu herhalde apartman kokudan geçti bugün. Bir koku gelmiştir millete ama Allah'ım herkesin evinde de bolluk bereket versin, yapsınlar. Biraz meşakkatli tabii ki. Yapamayan da yapanlardan alsın. Ne yapalım şimdi arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Bazıları yapar, bazıları yapamaz. Vakti yoktur, çalışıyordur. Balkonu yoktur. Hava şartları müsait değildir. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı olabilir. Ama ben size temel maddeyi gösterdim. İsterseniz böyle kuru sevmezseniz arkadaşlar, en son ben un haline getireceğim ya, kurutacağım. Böyle yapıp yapıp birer pişirimlik, şöyle birer pişirimlik buzdolabınıza da atabilirsiniz, dondurucunuza. Yiyeceğinizde suyla ezip taze taze de yiyebilirsiniz. Hani o sizin gönlünüzde kalmış. Eğer benim kurutacak yerim yoksa öyle ille kurutulacak diye bir şey de yok. Hani şöyle şöyle yapıp buzdolabı poşetlerine koyun. Kalabalığınıza göre yapın. Şu mesela şu 2 kaşıktan fazla. Bu 3 kişiye rahatlıkla yeter. Dördüncüye de yapabilirsiniz yani. O kadar bereketli oluyor çünkü bu tarhana. Şöyle göster oğlum hepsini yaptıklarımı. Heh. Daha işi bitmedi arkadaşlar. Daha devam. Sonra yine görüşeceğiz. Arkadaşlar ben üçüncü masamı açtım. Çünkü böyle küçüklememiz lazım. Öteki masadan buraya almaya başladım. Artık daha küçüklere dönmeye başladık. Çünkü masam dar geldi. İki tane masa yetmedi. Üçüncü masayı açtım. Şöyle küçük küçük yeni bir temiz bezimi açtım. Sadece ben bu örtülerimi böyle tarhanalarda, makarnalarda kullanıyorum. Bir şey kurutacağımda kullanıyorum. Asla başka yerlerde kullanmıyorum. Özel aldım bunları. Yıllardır kullanıyorum. Yıkıyorum, kaldırıyorum. Yazlık, kışlık böyle bir iş yapacağımda Böyle küçük küçük yapacağız arkadaşlar. Artık ne yaptık? 1'di, 2'ydi, 3. 4.'ye böyle ufaklıyoruz. Sizin hava şartlarınıza göre, kurumasına göre. 1 saati geçti arkadaşlar. 1 saati geçti Antalya'nın havasından, kuruduğundan, esintisinden, balkonumdan. Güneş göstermiyoruz, rengini almasın diye kırmızı kırmızı gördüğünüz üzere. Böyle küçükletiyoruz ki daha çabuk kurusun. Önceden arkadaşlar böyle küçük küçük kuruturlardı, iyice kurutuyorlar. Köylüler hala yapıyor, bizim köy tarafımız. Annemler değil de robot yoktu, hiçbir şey yoktu. Çok uğraşıyorlardı inanın. Şimdi hep kurutuyorlar, iyice kurutuyor. Değirmenlere götürüyorlar ya da evdeki bayanlar, şimdi ben de robottan geçireceğim. İyice kuruduktan sonra robottan geçirip ilistireceğim. Göstereceğim tek tek zaten. Gel oğlum bu tarafa. Gördüğünüz üzere bunları artık dağıtacağız. İki masa yetmedi görüyorsunuz. Üçüncü masayı açtık çünkü küçülmesi lazım artık. Hava şartlarından bugün bunun akşama kadar kuruması lazım. Şöyle kuruması lazım. Elenecek zamanına kadar gelmesi lazım. Eledikten sonra zaten 4-5 gün anca kuruyor. Güneş göstermeyeceğiz bir gölgelik yerde. Hem kokusunu aldırmayacağız hem de rengini aldırmamamız lazım. Gölgelik yerlerde kurutacağız. Şöyle küçük küçük, zahmetli bir iş biliyorsunuz bu iş. Belki de benim gibi böyle ayrıntılı hiçbir kimse göstermedi şimdiye kadar. Tarhana yapılıyor mu? Tarhana yapılıyor. Öyle bir şey yok. Gerçekten bu tarhana işi emekli işi. Köylüler bu kadar da göstermiyor. Çünkü neden? Onlar iyice kurutup robottan değil sadece değirmenden yaptıkları için daha basitinde geliyor onların. Yorulmuyorlar bu kadar. Ama ben balkonumda yapıyorum. Böyle güzelcik güzelcik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görüşeceğiz yine. Gördüğünüz üzere böyle bıttık bıttık yapmaya çalıştık. Yani bir masam daha yok. Anca bu kadar yapabildim. Bir de burayı yaptım böyle boydan boya. Bir de arkadaşlar buraya bir masa açtım. Böyle küçülttüğümüz için, böyle küçük küçük olacağı için bir de masa buraya açtım. 3 masada kurutmaya çalışıyorum. Artık bu 1-2 saat böyle kuruyacak. Biraz daha kuruyacak yani. Bayağı kuruyacak. Onun için böyle durması lazım. Bizim balkon esiyor. Ama hava da sıcak. Ben de anlamadım bu işleri. Klimalarımız hala çalışıyor Antalya'nın sıcağında. Elektrikler uçmuş gidiyor arkadaşlar. Hayat, mücadele. Devam. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar böyle yapalı bir saati geçti. Ben çarşafını değiştirdim ıslak diye. Siz de öyle yapın. Yani alt çarşafınız ıslaksa, çünkü un kullanmak istemediğimiz için ıslanabilir ürünlerden. Çarşafınızı değiştiriyorsunuz. Artık arkadaşlar şöyle şöyle yapıyoruz. Daha küçültüyoruz. Avucumuzun içine bu yaptığımızı artık kurumaya başladı. Elekleyeceğiz. Bir saati geçti arkadaşlar. Anca kuruyor. Nem mi var ne anlamadım Antalya'da. Geçen sene ben bir günde kurutmuşum ama bugün bir günde zor olacak. Şöyle şöyle avucunuz içinle daha küçük küçük parçalara yapın. Dağıtın.
Şöyle şöyle arkadaşlar. Hani artık iyice küçülteceğiz. Mıntık mıntık iyice küçülteceğiz. Şöyle karıştırın. Çarşafınız ıslaksa yapın ama asla un dökmeyin. Yoksa unlu unlu olur. Bugün nemli herhalde Antalya'm. Çok böyle hemen kurutamadım. Geçen sene 200 saatte yapmıştım ben bu işi. Kaç saat oldu hala kurumadı. Demek tam vaktinde yapmışız ki biraz daha şey olsa hiç kurutamayacakmışız herhalde. Şöyle şöyle eleyin. Eliniz avucunuzun içine. Şöyle şöyle küçültün. Artık böyle küçültmeye gerek var. Çünkü küçültmemiz lazım ki daha böyle kurusun. Eleyeceğiz daha. Un gibi olması lazım. Bayağı nemini almamız lazım. Daha nemli çünkü eleğe girmez bu. Evet arkadaşlar, tarhanamı kuruttum. Görüyorsunuz kıtır kıtır oldu. Şöyle. Böyle böyle yaptık yaptık. Küçük küçük yaptık. Ben bunu şimdi her yere bir yere topladım. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir masaya temiz bez serdim. Şöyle. Ben elimde elemeyeceğim. Önce robottan geçirip sonra eleyeceğim. Göstereceğim yani. Benim o büyük robotum var ya. Sizin eğer yoksa elinizde küçülteyin. Şöyle şöyle. Yani şöyle yanaşın. Şöyle şöyle elinizde ufalayın. Şöyle şöyle ufaladın mı? Ondan sonra ilistirden geçirebilirsiniz. Ama ben ne yapıyorum? Robottan geçiriyorum. Pratik olsun diyerekten. Çünkü biraz kuruttum. Tam bir günde kurudu arkadaşlar. Dün bu saatlerde serdim. Şimdi aldım. Benim sos yaptım. Robottan koydum. Şimdi göstereceğim hemen arkadaşlar. Bu robot gerçekten çok güzel. 10 senedir kullanıyorum. Hani reklam değil de sizin için söylüyorum. Şimdi çalıştırıyorum. Arkadaşlar robottan geçirdim. Sizin büyük robotunuz yoksa küçük robottan vardır. Hiç yorulmayın. Robottan geçirin. Şimdi şöyle eliyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle yapın. Eskiden annelerim çuvalla çuvalla yapardık. Ellerimizle böyle böyle yapardık. Mahvolurduk. 2 günde tarhanayı bitiremiyorduk. Bu robotları çıkaranlardan Allah razı olsun gerçekten. Çok zor oluyordu yapmak. Şimdi yorucu da o kadar değil. Esas iş burada. Karmakta değil. Un haline getirmekte.
Böyle böyle yapıyoruz. Görüyorsunuz. Tarhanamız oldu. Allah'ın izniyle. Allah'ım herkesin evinde bolluk bereketlik versin diyorum. Yine de rızkımızı veren Allah. Allah'tan istiyoruz her şeyi. Kulundan değil. Neler yaratıyor Allah da neler yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Yapabildiğiniz kadar yapın böyle. Olmayan yerde tekrar böyle çok kendimizi yormuyoruz. Tekrar bunu robota alıyorum ben. Şöyle arkadaşlar. Üstüne biraz daha koyacağım. Şöyle. Aldığı kadar. Şöyle gördüğünüz üzere. Tekrar kapatıyorum. Tekrar robottan geçirip geliyorum. Yine çektim bir tane arkadaşlar robottan. Hani bol bol göstereyim size. Şöyle yine eliyoruz. Elekten olmaz arkadaşlar. Elekten bu geçmez. İlle bu ilistir olacak. Elekten yapamayız. Mümkünatı yok. Elek çok küçüktür. İlistir tam tarhanayı yapmak için. Bir de biz bu ilistirde domates salçası yaparız. Ben yapmıyorum artık çünkü burada benim serecek yerim yok. Bunu zor yapıyorum. Domatesi yaptığınızda domates salçasını bu ilistirden geçirirsiniz. Şöyle aldıklarınızı kenara kenara koyun ki ezilmesin. Buradan böyle yapmaya devam edelim. Gerçekten kaç gündür biliyorsunuz tek tek size yapabilin diye gösteriyorum. İnşallah beğenirsiniz. Antalya'mızın meşhur tarhanası bu. Anamdan babamdan gördüğüm. Yöre yöre değişiyor tabi. Herkesin yöresinde ayrı. Görüyorsunuz. Şunun güzelliğine bakın. İnanın kıpkırmızı. Ben dış çekim yaptığım için birazcık aydınlık oluyor. Zor oluyor size göstermek. Misler gibi kokusuna zaten kaç mahalle duyuyordur vallahi. Herkes hakkını helal etsin. Bir şey diyemiyor. Böyle böyle yapıyoruz işte arkadaşlar. Ben hepsini bitireceğim. Size tekrar son halini göstereceğim. Ama hani yine de sorarsınız. Ben de cevap veririm. Ama elimden geldiği kadar tüm ayrıntılarıyla çekmeye çalıştım. Şimdi bu kalanı ben tekrar mesela robota koyacağım. Tekrar tekrar çekeceğiz. Sıfırlayasıya kadar. Yine en sonunda tabii göstereceğim nasıl olduğunu. Böyle işte eleştiriden geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle dökülüyor un gibi. Şöyle dağıtıyoruz. Çünkü her şeyi robottan geçirdiğimiz için çok bir şey kalmaz. Bunlar kurudukları için böyle oluyor. Hani her şeyi robottan geçirdim ben. Biliyorsunuz. Öyle kardım tarhanamı.
Şöyle ben devam ediyorum arkadaşlar. En sonunda yine bir şeyler de göstereceğim size. Evet arkadaşlar, tarhanamı çok güzel çektim. Gördüğünüz için un gibi oldu. Böyle çeke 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 arkadaşlar. Robottan artık son şöyle kaldı taneleri. Yine bunu robottan çekip yine bu un haline getireceğim. Arkadaşlar burada bir püf noktası var. Bu tarhanamız bizim ıslak. Bu tarhanamızı biz un gibi kuruyasa kadar, o kadar kuruyacak ki, ama gölgelik yerde kuruyacak. Güneş lekesini alır. Ben biraz sonra içeriye sereceğim. İçeride kurutacağım. Çünkü güneş lekesini aldı mı bu rengi gitmez. Gider. Bu rengi şimdi kıpkırmızı. Hem kokusunu alır güneş. Onun için gölgelik yerinde 5 günde mi kurar, 6 günde mi kurar, bir haftada mı kurusun yani. Hiç acele etmeyin. Kupkuru olacak. Un gibi olacak. Kupkuru olacak. Allah nasip ederse ben size bir çorba yapmıştım bundan. Bir daha yapacağım, göstereceğim. Hani böyle iki tane, şöyle iki tane yemek kaşığı bile koysanız 3-4 kişiye yeter. O kadar bereketli bir tarhanamız oldu. İnşallah herkes evinde yapar da beğenilerinizi alırım. Şimdi bunu ben bitireceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada son taneleri kaldı. Onu da eleyeceğim. Sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle bu yılı da atlattık. Tarhanamızı yaptık. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip olsun. İnşallah yapacak olanlara kolay gelsin. Ama derim ki bana güvenenler varsa, beni sevenler varsa, az da olsa, yarım kilo da olsa bu tarhanaları denesinler. Lezzetine, vitaminliğine baksınlar. Gerçekten mükemmel ötesi. İnanın kıpkırmızı. Aydınlık yerde çekimi yaptığımız için benim birazcık telefonla sıkıntılı. Kıpkırmızı bir tarhana. Bunu ben size tekrar bir tane tarif vermiştim. Tekrar vereceğim. Başka bir çeşit. Şimdi ben bundan kendime pişirip yiyeceğim arkadaşlar. Herkes kendine baksın. Bir güzel güzel yapsın. İnanın mükemmel. Torunları olan falan varsa hastalarına, sağlıklara. Annemlerin ben bildim bileli yaptıkları 80-90 yıllık, en az 100 yıllık bir tarif bu. O zaman malzeme ne bulurlarsa yoğurt, süt. Ondan sonra biz 6 kardeştik arkadaşlar. Hala 6 kardeşiz de. Annem ne pişirsin haftada en az 3 gün bize vitamin olaraktan kışın bunlardan pişirirdi. Biz de afiyetle yerdik. Tabi ağzımıza damak tadı olduğu için annem rahmetli olunca artık iş bize düştü. Allah'ın izniyle de bu yılda atlattım. Dediğim gibi bu tarhana iyice kuruyacak arkadaşlar. Un gibi kupkuru olacak. Yoksa küflenir, yabana gider, hiçbir işe yaramaz. Tekrar söylüyorum, dipnot. Tarhanamız artık iyice kuruyacak. Bir daha çekim yapmayacağım ben. Sadece pişirirken göstereceğim. Kupkuru olduktan sonra poşetleyeceksiniz ya da bir keseye koyun. Temiz bir keseye. Keseniz yoksa yastık kılıfları kese yapıyoruz. Temiz bir yastık kılıfı alın. Sıfır yıkayın.
Ona korun ve kuru yerde olacaklar arkadaşlar. Güneş görmeyen kuru, nemsiz ortamda tarhanamız olacak. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, Antalya'nın 100 yıllık, yani ben zaten kendim 50 54 yaşındayım. 55'e gireceğiz. Allah nasip ederse. Ben bildim bileli. Benden önce de annemler yapmış. Annemler haftada bize en az 3 kere pişiriyordu. Ne pişirsin kadın? Biz orta direkt bir aileydik. Şimdi de biz tabii annem rahmetli olunca 5-6 senedir ben kendim yapıyorum. Ablamlar kendi ayrı tadı. Herkes kendi kendine yapıyor. İnşallah beğenir de yaparsınız, yersiniz. Güzel güzel torunlarınıza, kendilerinize kışın şifa olur inşallah. Herkesin kendi yaptığı başkadır. Lütfen izlemede kalın. Abone olmayanlar abone olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.